Herkese merhaba. Sinema Canavarı'nın 3. sezon 30. bölümüne hepiniz <laughs> hoş geldiniz. 30 bölüm. Tabi sadece 30 bölümle kalmadık arkadaşlar. Arada çizgi roman bölümleri çektik. Mağaza ziyaretleri oldu. Onların videolarını çektik. Onun dışında Commodore 64 oynadım sizin için. Birinci bölümünü çektim. <laughs> Level 1'da kaldık. Daha aslında yeni bölümler de çekeceğim. Bir sürü oyun oynadım ama ya 30'dan fazla bölüm çektik. Bu sene çok feci gaza geldim. Biliyorsunuz bütün bu işlerin kaynağı Retro Evreni kanalından Evren. Hep senin yüzünden oldu. <laughs> Benim kanalımın reklamını yaptı, tanıtımını yaptı. Birçok kanalda, daha doğrusu canlı yayınında benim videolarımı seyrettirdi. İnsanlara bir sürü takipçi geldi. Evren bak, aklıma her gelişinde teşekkür ediyorum sana. Gerçekten çok sağ ol. Sayende bu işe daha da motive oldum. Keyifle devam ediyorum. Bu arada canlı yayınlarını olabildiğince takip etmeye çalışıyorum kardeşim. Böyle konuşuyoruz ama şurada koydum değil mi Retro Evreni'nin şeyini, linkini koydum değil mi? Yani olmadan nereden bulacaksın? Gerçi Retro Evreni yazdığın zaman çıkıyor ama. Her neyse burada da olsun. Evet. Retro Evreni'nde arkadaşlar birçok yeni oyunu, eski oyunu, retro oyunları Evren oynuyor sizin için canlı yayında ve seyrediyorsunuz. Ya ben hafta sonları seyredebiliyorum. Hafta içinde zor oluyor çünkü ben dünyanın öbür ucunda olduğum için. Size gündüz, bana gece, bana gece, size <laughs> gündüz. Ama sabah işe giderken biraz seyrediyorum. Kızımla beraber bakıyoruz. Arada benim adıma yazıyor kızım filan. <laughs> Evrenden ufak tefek yine diyalog kuruyoruz canlı yayında. Evet, bilgisayar oyunlarına çok meraklıysanız mutlaka ama mutlaka Evren'in kanalını takip etmelisiniz arkadaşlar. Girişimiz bayağı uzun sürdü. Hadi çok vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Evet. Daha önce de söylemiştim. Geçen bölümde söylemiştim değil mi? Bundan sonra daha çok Sinema Canavarı'nın her bölümde tek filme yönelmeyi düşünüyorum olabildiğince. Bugün de sizin için tek bir filmim var. Bu film aynı zamanda Netflix'te de oynayan bir film. Yani aslında bunu dün gece izlediğim serisinde anlatacaktım ama nedense filmi çok beğendiğim için biraz böyle geniş geniş anlatayım. Böyle kısa bir tavsiye olmasın istedim. Abi Netflix'te şu filmi gördüm, siz de seyredin olmasın. Üzerinde biraz konuşayım istedim. Nedir o film? Bir konuya giremedik. 2 dakika oldu oğlum ya. <laughs> Hayret bir şey. <laughs> The Ice Road. Liam Neeson. Niye bakıyorum kapağa? Çünkü herifin ismini karıştırıyorum arkadaş. Liam Neeson mı? Liam Neeson mı? Liam Neeson. <laughs> Her seferinde oldu. Liam Neeson. Bir de severim ben bu adamı ha. İlk defa Batman filminde görmüştük. Ra's al Ghul. Raj al Ghul. Ra's al Ghul. O karakteri oynuyordu. Var ya, bana sorsalar söyleyeceğim son kişi Liam Neeson olurdu ama adam yakıştı ya rolüne. Gerçekten böyle o soğuk ve donuk tedirgin edici tavrıyla o filme çok yakışmıştı. Ve sonrasında özellikle buraya Avustralya'ya geldikten sonra bu adamın filmlerine olan ilgim daha da çoğaldı arkadaşlar. Birçok filmini koleksiyonuma dahil ettim. Bunu da geçen hafta satın aldım. Üzerinde zaten Netflix Diye yazıyor. Bir yerinde yazıyor ama küçük. Şimdi gözlüğüm olmadığı için okuyamıyorum. Arkasında yazıyordu galiba. Yani bakıyorsun arkasına, görmüyor musun? Vallahi görmüyorum. <laughs> İhtiyar, yakın gözlüğü olmadan görmüyorum. Neyse sonuçta belki de arkasında yazmıyordur ha. Yazıyor muydu? Belki de şeyde vardır. Trailer videosunu seyretmişimdir. Tanıtım videosunu. <laughs> Orada diyordu. Next Netflix filmi diye. Evet, Netflix'te de olan bir film. The Ice Road. Şimdi bu filme iki sebepten ilgim var. Birincisi baş aktörü sevdiğim için. İkincisi de film lojistik sektörüyle ilgili bir film. Kamyoncular işte tırlar, ürünler taşıyorlar, işte zamanında yetiştirmeye çalışıyorlar filan. Ben aslında iç mimarım arkadaşlar ama şu son dönemde lojistik sektöründe çalışıyorum. İş sağlığı ve güvenliği alanında. O vesileyle bu konuya da ilgim var. Ve bu filmi seyrettiğim zaman ama <laughs> eyvah eyvah. <laughs> Yani var ya, film Amerika'da geçiyor. İş sağlığıyla ve güvenliğiyle ilgili her türlü skandal var bu filmde arkadaşlar. Bu arada kolum yoruldu ya. Hiçbiriniz de söylemiyorsunuz ya. İndir şunu ya. Aa işte koy şuraya posteri, beni ne yoruyorsunuz arkadaş? Gördük işte, tamam, Blu-ray'ini almışsın, anladık. <laughs> Netflix'ten değil diskten seyretmişim. Evet. Arkadaşlar bu film dediğim gibi şu anda çalıştığım sektörle de ilgili bağlantılı bir film olduğu için çok ilgimi çekti. Lojistik sektörüyle ilgili. Basitçe yani böyle çok uzatmadan konusundan bahsetmek istiyorum. Film dediğim gibi lojistikle ilgili. Nedir olay? Şimdi bu Ice Road Truckers, yine İngilizce ya. İşte buz üzerinde yolculuk yapan tır şoförleri var ya. Belirli mevsimlerde tabii ki buz daha kalın oluyor. Bazen işte mevsim ilkbahar olduğu zaman thin ice. Ya thin ice değil mi? İnce buz yavrum, ince buz. Türkçe konuş. Evet. Öyle olduğu zaman tabii ki yolları kapatıyorlar. İnsanlar yola düşmüyor. Yani belirli zamanlarda bu Ice Road, bu buz yollarını kullanıyor şoförler. Ancak bir madende patlama oluyor arkadaşlar ve içeride insanlar kalıyor. Onları çıkartmak için bir takım cihazlar, makinalara ihtiyaçları var. Bu makinalar, bak yine iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili bir sıkıntı çıktı. Bir de Amerika'da o geçiyor olay ha. Arkadaşım öyle bir şey olacaksa, olma ihtimali varsa o makineleri niye önceden bulundurmuyorsunuz orada? <laughs> Allah Allah. Maden göçtükten sonra Nisan ayında buzun üzerinden tır yürütmesini ben de bilirim. Bak güvenlik açığı. Evet yakaladım bunları, iş notlarımın <laughs> arasına alacağım. Neyse 3 tane kamyon yola çıkıyor arkadaşlar. Bunlardan bir tanesinin şoförü de Liam Neeson abimiz. Liam miydi? Liam miydi? Yine onu <laughs> Liam Neeson. Oğlum öğren artık ya. Liam Neeson. Heh. <laughs> O da şoförlerden bir tanesi. Peki konu basitçe bu mu? Yani işte oradaki insanlar göçük altında ölmeden bir an önce bu tırların onu oraya götürmesi olayı mı? Ön planda olay bu. Ama arka planda bir dünya dönüyor arkadaşlar. Bu ne dünyası dönüyor? Spoiler vermeyeceğim ama kapitalist ekonomik sistemin ne kadar vahşi, acımasız ve aslında iş sağlığı ve güvenliği tanımaz olabileceğini konu para olduğu zaman bize gösteren bir film. Ben bazı bir şey söyleyeyim, bak yine filmden kopacağım ama sonuçta biliyorsunuz bu sohbet yapıyoruz yani burada böyle bir sadece tavsiye vermek değil. <laughs> Ya arkadaş, ya para için bu kadar insanlar harcanmaz ya, tamam mı? Spoiler'a girmeyeceğim ama yine de ya bu kapitalist sistem içerisinde işte bazı açgözlüler para kazanma uğruna, tamam mı? İnsanları, çalışanları heba edebiliyorlar. Geceliğin nasıl uyuyorsun arkadaş ya? Hadi bütün dünyaları kazansan ne olacak? Yarın bir meteor vurduğu zaman bu gezegene hangimiz kalacağız geri? Hadi bir şey kalmadı. Bir ömür devam ettiğini düşün bu düzenin. Ya sürekli sen yesen içsen ne olacak? Anlamıyorum gerçekten. İnsanların gözü, yani insanların gözü çok kötü boyanıyor arkadaşlar bazen ve para için insanların hayatını tehlikeye atabiliyorlar. Bu filmde o konuyla ilgili de tabii ki bağlantılar var. Liam Neeson abimiz bu filmde dediğim gibi başrolde ve rolünün her zamanki gibi hakkını veriyor. Aslında Liam abi de birazcık Tom Cruise gibi, ondan sonra Johnny Depp gibi kendini oynayan bir karakter. Evet, onun için de söyleyebiliriz. Her zaman o puslu ses, ondan sonra o nasıl diyeyim babacan tavır, böyle güven veren adam. Ya arkadaşımız Korhan vardı. Alpay seyrediyor musun ya? Animasyon bölümünden Alpay arkadaşım. Korhan vardı. Görüşüyor musun Korhan'la oğlum ya? <laughs> Korhan'ın bir lafı vardı. Bak kızıma da öğrettiğimiz bu espriyi yapıyoruz arkadaşlar. Şey yapardı Korhan. Eskişehir'de karşıdan karşıya geçiyoruz <laughs> kaldırımdan. Abi nereye gidiyoruz diye soruyorsun. Gel. <laughs> Bu ses tonu şey. Yolu bilen ve ses tonuyla güven veren adam ses tonu. Gel. <laughs> Korhan keşke sen de izlesen ya. Belki Alpay biliyorsa, bağlantınız varsa sana da söyler. Eğer görürsen selam olsun Korhan'a da. Evet. Liam Neeson, Liam değil, Allah cezanı verecek. Liam Neeson'ın da öyle bir ses tonu var. Konuşmaya başladığı zaman güven veren adam. <laughs> Ve filmde de onu yansıtıyor, karakterini yansıtıyor. Yani basitçe adam aslında kendi kişiliğini oynuyor. Yani Batman'de Ra's al Ghul'u oynadığı zaman da aynı Liam Neeson, tamam mı? Ice Road Trucker, Türkçe söyle. Buz üzerinde yolculuk yapan tır şoförü de <laughs> aynı adam, <laughs> tamam mı? The Taken diye bir film serisi var. Ondan da bahsedeceğim yakında. Taken 1, 2, 3. Biri seyrettim, yıllar sonra unutmuştum.
Sonra 3'ü seyretmeye başladım. Yarım bıraktım. 2'yi daha satın almadım çünkü ne biçim sinema canavarı ya. Önce 2'yi bir seyret arkadaş. Neyse sonuçta Taken serisine tekrar ayrıca bir göz atacağız Liam Neeson'ın. Çok tüyler ürpertici bir seri. Adam hep kendisini oynuyor. Ama başarılı, keyifli yani seyretmesi. Zaten öyle bir yapmışlar ki adamın kendini oynadığı için ona uygun roller, ona uygun senaryolarda oynamasını sağlıyorlar ve herif her oynadığı filmde cuk oturuyor arkadaşlar. Ya bu kamyon şoförlüğü gerçekten çılgın bir meslek aslında, biliyor musunuz arkadaşlar? Yani böyle yollara düşüyorlar, çok uzun yollara gidiyorlar. Dünyanın her yerinde çok riskli bir meslek ama buz üzerinde yolculuk zaten olacak iş değil ya. Yani Nisan ayını bırak abi, en kutup soğuğu olduğu zamanda bile buzun üzerinde yolculuk yapılır mı oğlum ya? Vallahi <laughs> şaşırıyorum kalıyorum. Evet arkadaşlar, bu film böyle bir film. Yani şimdi bunu niye anlattım? Koskoca bir bölümü niye bu filme ayırdım? Çünkü gerçekten hoşuma gitti. Konuyu güzel işlemişler. Ve konu size anlattığımdan öteye gidiyor. Yani sadece şoförlerin oraya zamanında ulaşmak için verdikleri mücadeleyi göstermiyor. Aynı zamanda arka planda başka konularla da mücadele etmek zorundalar. Canlarına dişlerine takıp bir an önce gidip orada madende mahsur kalmış insanları kurtarmaya çalışıyorlar arkadaşlar. Bu filmi hepinize tavsiye ediyorum. Bu arada deminden beri sizi oyalıyorum, hatırlamaya çalışıyorum. Filmde yine meşhur bir karakter daha var. Nasıl sinema canavarısın o? <laughs> Matrix'teki gözlüklü zenci abi var ya. <laughs> Adamın ismini unuttum ya. <laughs> Morpheus. <laughs> Morpheus işte. Morpheus diye hepiniz tanıyorsunuzdur. Belki adamın ismini aranızda da bilmeyenler var. Vallahi aklımdan çıktı şu anda. Şimdi kayıt yapıyorum ya. O kayıt birazcık baskı yapıyor insanın üzerine, tamam mı? Böyle düşünüyorsun. Kimdi kimdi neydi adamın ismi? <laughs> Hatırlayamıyorum. Şimdi bak video kaydını bitirdiğimde adamın ismini kesin hatırlayacağım. Ama Morpheus olarak hatırlıyorum. Matrix'teki Morpheus abi de oynuyor arkadaşlar filmde. Bir tane de genç bir kızcağız var ama onun ismini bilmiyorum. Onu da birkaç filmde seyretmiştim. Ama ana aktörler bu ikisi. Liam Neeson ve Morpheus oynuyor. <laughs> Anladınız kim olduğunu işte, tamam mı? Çok güzel film. Macera filmi diyelim. Gerilim de var aslında. Yani bu neresinde gerilim olduğunu söylemeyeceğim. Spoiler olacak. Size tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bu film genel izleyici tarafından yine çok fazla benimsenen bir film değil. Milletin ya filan böyle burun kıvırdığı bir film. Neden? Çünkü empati kuramıyor insanlar. Yani Herkesin empati kurmasını da bekleyemeyiz, tamam mı? Ya böyle fazla vicdanlı ve empatik bir insan olacaksınız ya da bu sektörün içerisinde olacaksınız. İnsanların ne mücadeleler verdiğini bilen birisi olacaksınız. O zaman daha ilginizi çekiyor. Aynı bende olduğu gibi. Bak ben bu sektöre atılmadan önce mesela bilmiyordum bu filmi. <clears throat> Çok pardon. Yani gördüysem de dikkatimi çekmemişti. Algıda seçicilik diye bir olay var biliyorsunuz. Ah, Faruk hocamız. O da rahmetli oldu. Ondan öğrenmiştim. Babam algıda seçicilik. <laughs> Nurlar içinde uyusun Faruk hocamız. Evet. Bu filmi basitçe, bak basically demedim. İlk önce basitçe dedim, tamam mı? Önce Türkçesini söyledim. Hepinize tavsiye ediyorum arkadaşlar. Özellikle karakterlerle eğer empati kurarak da izlerseniz filmi, o zaman daha çok hoşunuza gideceğini düşünüyorum. Belki aranızda lojistik sektöründe çalışanlar var. Onlar tabii ki daha iyi anlayacaklardır seyrettikleri zaman. Netflix'te izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu filmi dün gece izlediğim serisinde anlatmadım ama o şekilde de kabul edebilirsiniz. Netekim dün gece izledim aslında. Ama sadece diskten izlediğim, <laughs> Netflix'ten izlemediğim için sinema canavarına dahil ettim. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.